Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Bandicam nasıl indirilir onu göstereceğim. Birinci Google'e giriyorsunuz ve Bandicam nasıl indirilir gezginler yazıyorsunuz. Ve birinci indir gezginler çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, sizin bir soru sormak istiyorum. Bu Keymaker on dakikadan yukarı nasıl çekilir onu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. O olayı çözemedim. Ee, şimdi bakın, bura Bandicam. Virüssüz ve virüssüz gel, virüssüz bura gelir. Virüssüz ve tam deneme ancak Windows yedilere tavsiye ederim. Windows, bakın bunun üstüne koyanda, üstüne koyanda hangi e, Windows'ları gidiyor onu gösteriyor. X P, Vista, Windows yedi, Windows sekiz, Windows on bunlara gidiyor. İşte siz buna basıyorum. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Siz biliyorsunuz, bunu bas, bunu basıyorsunuz ve oluyor, giriyor. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Gelen videomuzda görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Sağ olun. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin ben ne sorun, sorun olsa ne sorun olsa bana söyleyin, söyleyersiniz.